Erdoğan dün geceki televizyon konuşmasında Hablemitoğlu cinayeti zanlısı Nuri Gökhan Bozkır'ın MİT'in yakın markajı ve Ukrayna yetkililerinin işbirliğiyle Türkiye'ye getirildiğini söyledi. FETÖ ile irtibatlı olduğunu iddia ettiği Bozkır için ülkemiz yargısına hesap veriyor şimdi dedi. Eğer öyleyse, yani Bozkır Türkiye'ye getirilmiş ve ifadesi alınıyorsa devlet içinde epey bir kesimin başı dertte demektir. Bozkır bildiklerini, yaşadıklarını mahkemede anlatırsa öncelikle onu getiren Milli İstihbarat Teşkilatı için bir hayli sıkıntı yaratabilir. Hatırlatalım, Bozkır özel kuvvetlerde yetişmiş bir yüzbaşı. Türkiye ile Suriye'deki cihatçılar arasındaki silah trafiğinde bizzat rol almış bir isim. Erdoğan onu DAEŞ'e silah temin ettiği bilinen biri diye tanıttı. Gerçekten de Bozkır'a IŞİD'e patlayıcı sağladığı iddiasıyla dava açılmıştı. Acaba Bozkır o sevkiyatları kendi başına mı yapmıştı? Bozkır'ın adının karıştığı sevkiyatın haberini Cumhuriyet'te vermiştik. 8 Eylül 2015'te Şanlıurfa il sınırında soğan yüklü bir tırın içinde çok sayıda patlayıcı ele geçirilmişti. Erdoğan dün geceki söyleşisinde Bozkır'ın 2015'te yurt dışına çıktığını söyledi. Tam tarihi ben vereyim. 14 Eylül'ü 15'ine bağlayan gece, yani tır yakalandıktan 6 gün sonra. Acaba o gece kimler onu apar topar Ukrayna uçağına bindirip göndermişti? O kadar MİT'in radarında olan biri nasıl öyle kolay çekip gidebilmişti? Hem o kadar yakın takipteyse nasıl Ukrayna'ya gittikten sonra Türkiye devleti için silah alım satımına devam edebilmiş, nasıl büyükelçiyle görüşebilmiş, Türkiye'den önemli bir iş adamıyla ticaret yapabilmişti? Cep telefonunda görüntülerini sakladığı balya balya paralar nereden gelmişti? Kimlere ne için gönderilmişti? Suriye'ye gönderilen hangi silahların alım anlaşmasını yapmış? Onları hangi kanaldan Türkiye'ye, kimlere göndermişti? Bozkır, Türkiye'nin son 7-8 yılda saplandığı Suriye batağında dönen kirli dolapların birinci derecede tanığıdır. Dilerim sorguda başına bir iş gelmez de mahkemede bütün bildiklerini açıkça anlatır. Takipçisi olacağız.